Sevgili çocuklarımız ve onların kıymetli öğretmenleri, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Bismillah hemşerilerim, hepimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim millet olarak geçmişi hatırladığımız, bugünümüzü değerli kıldığımız ve yarınımıza umutla baktığımız en anlamlı, en müstesna günümüzdür. yüz iki yıl önce milletimizin iradesiyle temelleri atılan Türkiye Cumhuriyeti yalnızca bir devlet değil, yeniden ayağa kalkan bir milletin, karanlıktan aydınlığa yürüyen bir medeniyetin de adıdır. Cihan Harbi ve İstiklal Savaşı'ndan büyük bedeller ödeyerek çıkan bu aziz milletimiz tarihte emsaline az rastlanır bir mücadeleye yurdunu düşman işgalinden kurtarmış, egemenlik ve bağımsızlığından asla ödün vermeyeceği gerçeğini tüm dünyaya yüksek bir sesle haykırmıştır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yakılan bağımsızlık meşalesi yurdun dört bir yanında inançla, fedakarlıkla ve sarsılmaz bir azimle büyütülmüş, milletimizin topyekün bir mücadelesiyle, seferberliğiyle zafere ulaşmıştır.
Bu büyük mücadelenin ardından kurulan Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi değildir. Aynı zamanda Türk milletinin iradesine sahip çıktığı, her türlü mandacılığı reddettiği, bağımsızlık ve egemenliğini tüm dünyaya haykırdığı bir şahlanışın da adıdır. Millet olarak büyük fedakarlıklar sonucu kurulan ülkemizin küresel ölçekte bir güç haline gelen konumunu, milletimizin sarsılmaz kardeşliğini bugün de yarın da aynı kararlılıkla koruyacak, muhafaza edecek ve geliştireceğiz. İstiklal Savaşı'nda atalarımızın mücadelesine ilham kaynağı olan özgürlük ve bağımsızlık ruhu milletimizin iradesini esaret altına almak ve ülkemizi parçalamak isteyen güçlere ve onların işbirlikçilerine karşı bugün de en önemli gücümüz, en önemli silahımızdır. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, demokrasiye, hukukun üstünlüğüne ve çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkma iradesine olan bağlılığımızın da simgesidir. Bugün bizlere düşen en büyük sorumluluk, ecdadımızdan miras aldığımız bu kutlu emanetin değerini bilmek, Cumhuriyetimizin kazanımlarını koruyarak daha da ileriye taşımaktır. Bilimde, sanatta, eğitimde, ekonomide ve hayatın her alanında daha güçlü bir Türkiye inşa etmek için çalışmak hepimizin ortak görevidir. Yüzyıllar boyunca her karışı aziz şehitlerimizin kanlarıyla, kahraman milletimizin emeği, alın teri ve fedakarlığıyla yoğrulmuş bu topraklarda bugün de aynı inanç, azim ve kararlılıkla geleceğe yürümekteyiz. Cumhuriyetimizin ikinci asrında Türkiye yüzyılı vizyonuyla bilimde, sanayide, teknolojide, kültürde güçlü adımlarla ilerliyoruz.
En son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Seni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Evet yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bin secde eder. Varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücerret gibi erdem aşım. O zaman yükselerek arşa da erler. Dalgalar, sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Buradan döneceklermiş.
Biz nereye gidiyoruz? Tamam yani biz dönmeyeceğiz değil mi?
Böyle yapayım.